Yoğun bir trafiğiniz var Turhan Bey. Çok da önemli, asıl mesleğiniz çok çok önemli. Çok büyük dikkat gerektiren hakikaten bu anlamda da kutluyoruz sizi.
Teşekkür ederim.
Bir yerde hani şimdi siyaset hakikaten hani böyle ne, ne diyeyim, tiyatro için derler onu, tozunu yutunca, mesela habercilik için derler, tozunu yutunca bir daha vazgeçemiyorsun. Siyaset de böyle bir şey herhalde ama bu şahsi menfaatin çok çok ötesinde değerli izleyiciler. Zaman zaman bu tür eleştirileriniz geliyor, hani milletvekilliği şudur budur. E, Turhan Bey'in bir kere e, hani ekonomik açıdan hiçbir ihtiyacı yok, böyle imkanlar açısından hiçbir ihtiyacı yok böyle bir şeye. E, ama hakikaten hizmet için e, tekrar siyasete döndü ve ülkenin bulunduğu durum.
Lale Hanım, dünyanın, dünyanın en rahat insanlarından bir tanesiyim. Yani burada geçtiğimiz yıllarda kurduğum bir düzen var ve burada hekimlerin hayat standardı gerçekten, e, çok yüksek. Hiçbir şeye ihtiyacım yok ama yüreğim Türkiye'de, hayallerim Türkiye'de, umutlarım Türkiye'de. Ne milletvekili olmak, ne belediye başkanı olmak, ne bürokraside, siyasette bir rol üstlenmek değil derdim. Benim bütün hayalim, e, bir ışık yakabilmek ve Türkiye'nin geleceğine dair kararlarda, e, etkin olabilmek, katkı sağlayabilmek, tecrübelerimi, birikimlerimi milletime tahsis edebilmek. Hiçbir hesabım yok, hiçbir beklentim yok. E, son dönemde İYİ Parti ile yollarımı birleştirmemin temel sebebi siyasi alanda formal olarak bulunmakla daha fazla katkı sağlayabileceğime inanmak ve gerçekten İYİ Parti'nin, e, politikalarını, e, yakından okudum, takip ettim. Benim inandığım, e, ve sahip çıkabileceğim, e, bir politikası var. Onunla beraber kadrosu çok donanımlı. E, Sayın Akşener'le çok eski bir hukukum var. Son derece demokrat, e, bir lider, e, ve, e, toplantılarda sürekli, e, katılımcıları da dinleyerek onlarla beraber ortak karar almayı, e, benimseyen bir lider. Bu bakımdan, e, burada daha fazla hizmet edebilirim niyetiyle siyasete girdim. Sizinle defalarca program yaptık. Hiçbir hesabım yok, hiçbir beklentim yok.
Evet.
Bütün hesabım insanların yüzünün güldüğü bir Türkiye'yi görebilmek, insanların yatağa, çocukların tok girdiği bir ülkeyi, sabah umutla uyandığı bir ülkeyi görebilmek ve insanların barış içerisinde yaşadığı bir ülkeyi görebilmek, yargının bağımsız olduğu, medyanın bağımsız olduğu, demokrasinin kurum ve kurallarının çalıştığı, e, mutlu bir atmosferi görebilmek. Bütün amacım o. Yani buna katkı sağlayabilirsem, buna bir miktar destek olabilirsem sorumluluğumu yerine getirmiş olurum. Yoksa ben mesleğime gerçekten aşık bir insanım. Benim tozunu yuttuğum yerler ameliyathaneler.
Sabahlara kadar, e, hizmet ettiğim yer, orada insan hayatı kurtarmak için harcadığım zaman, enerji, e, alın teri benim en büyük tutkum ve gerçekten benim tutkum ameliyathaneler. Bir insanın hayatını kurtarmak kadar onur verici, mutluluk verici, huzur verici, e, bir şey yok dünyada. Bütün amacım insanlara yardımcı olabilmek. Bir hesabım yok. E, bizi izleyenler lütfen bu konudaki samimiyetime inansınlar. Bunun bir kez daha izninizle altını çizmek istiyorum.
Ee, teşekkür ediyoruz. Genel itibariyle sizin siyasete e, dönmenizden e, kamuoyu memnun. E, özellikle yaptığınız ataklar e, bir aslında nefes de getirdiniz. E, tabii gelecekte bunu daha ciddi, daha somut göreceğiz ama e, böyle bir şey vardı siyasette, yani bıkkınlık vardı. E, şimdi Sayın Fakıbaba da katıldı İYİ Parti'ye. Bundan sonra bu geçtiğimiz hafta en çok konuşulan konu İYİ Parti'ye A K P'den özellikle çok önemli isimlerin katılacağı kulisleri vardı Sayın Çömez. Bunu da sormak istiyorum. Muhakkak vakıfsınızdır. Çünkü A K P'yle <laughs> gülümsemeniz de hiç eksik etmeyin yüzünüzden bu soruyla birlikte. Artık bu programa özel bir şeyler söylersiniz diye düşünüyorum. İYİ Parti'ye gelecek önemli isimlerden en azından bir iki tanesini fısıldarsanız bize çok memnun olurum.
Ben Meral Hanım'ın ifadesiyle, e, isterseniz cevap vereyim. Bakacağız gari dedi kendisi Anadolu şivesiyle.
<laughs>
<laughs> Ben de izninizle öyle konuşayım sizinle.
Hı hı.
E, çok fazla ilgi var. Önce onun altını çizeyim. Gerçekten çok önemli isimlerden, e, çok büyük bir güven var. E, çok ilginç bir tespitimi paylaşayım sizinle. E, son birkaç gündür çok önemli devlet, e, bürokratlarıyla, e, bir şekilde yolum kesişti. Yani yargıda çok önemli bürokratlarla, dış, e, politikada, diplomaside, dış işlerinde çok önemli, çok üst düzey bürokratlarla, e, yine emniyette çok önemli bürokratlarla karşılaştım. Tabii medeni ölçülerde her ne kadar, e, iktidarla birlikte çalışsalar da hepsi devlet adamı bunların, bu konuştuklarımın. Medeni ölçülerde çok seviyeli, e, diyaloglarımız oldu. Çok ilginç, altını çizerek ve bütün samimiyetimle söylüyorum Lale Hanım. Herkes bir değişimin ve dönüşümün olacağının farkında. Yani artık bir devir kapanıyor ve yeni bir devir açılacak, bunun farkında. Ve hepsinin ilginç, birbirinden bağımsız olarak söylenen şeyleri, e, ifade edeceğim izninizle. Hepsinin söylediği şu: ne olursunuz devlete devamlılık esasını, e, elden bırakmayın ve, e, ne kazanıldıysa bunları alın, ileriye taşıyın. Öyle bir inanç var ki artık bir değişiklik olacak. Tabii, e, bir intikam duygusuyla hareket edilmesin. Asla böyle bir şey yok. Devlette intikam olmaz. E, ülke idare edilirken intikam olmaz. Hukuk olur, adalet olur, demokrasi olur. Bunlarla hareket edilir. E, fakat ben de onlara bir güvence verdim. Tabii bu, e, Sayın Akşener'in de vermiş olduğu bir teminatın, e, altı, altını çizmektir. Devlete devamlılık esastır. E, tabii ki bütün kazanımların üstüne gidilecektir. Onlar sahip çıkılacaktır ama yepyeni hamleler de yapılacaktır. E, Bizim iktidarımızda ve bizim yönettiğimiz Türkiye'de diye. Onlara da bir anlamda e, bu ışığı da verdim. Yani şunu söylemek istiyorum. E, aslında iktidar kademelerinde de, yani ben daha önceden siyasetçilerin bu e, moral bozukluğunun ve değişim ve dönüşümün olacağına dair kanaatlerinin pekiştiğine tanık olmuştum. Bunu görüyordum. İlk kez bu gidişimde çok sayıda etkili ve üst düzey bürokratla görüştüm. Artık oralarda da bu kanaat hakim olmuş. Bir değişim ve dönüşümün olacağı ve A K P iktidarının bittiği yönünde bir kanaat hakim olmuş. Bu çok önemli bir işaret. Yine bununla beraber bakın çok fazla basında konuşulmadı. E, illerde ve ilçelerde yapılan ticaret odası seçimleri var. Artık iktidar ticaret odası seçimlerini kazanamıyor. Eğer bir ilde ya da bir ilçede ticaret odası seçimlerinde iş adamları artık iktidardan yüz çeviriyorsa belli ki ümitlerini kesmişler ve yeni bir arayış var. Bu bakımdan e, anketlerin ne söylediğinin, iktidar medyasının, Pravda'nın ne yazdığının veya sesi gür çıkan iktidarın neler anlattığının, ne tür vizyonlar ortaya koyduğunun hiçbir önemi yok. Benim, benim bütün nabzım, bütün anketim tabandır, millettir ve millet gerçekten hem bürokraside hem iş dünyasında hem siyaset kademelerinde, kasabada, köyde, beldede, her yerde insanlar büyük bir e, kararlılık içerisinde. Bunu samimi olarak gördüğümün altını çizeyim. Şimdi sorunuza geleyim. Evet, e, büyük bir ilgi var. E, önemli siyasetçilerden büyük bir ilgi var. Partinin bütün kademelerine eminim e, çok ciddi bir e, iltifat var. Bundan eminim. E, Sayın Akşener'in bizatihi yürütme, yürüttüğü görüşmeler var. Bunları da biliyorum. E, öte yandan bize intikal eden e, inanılmaz e, talepler var. Şaşarsınız, isim vermeyeceğim. E, benim hiç tanımadığım eski A K P milletvekilleri, Turhan Bey sizi hiç tanımıyoruz ama biliyoruz. Acaba bizim de sizinle beraber hareket etmek istediğimizi Sayın Genel Başkan'a aktarır mısınız şeklinde talepler alıyorum ben. Çok şaşırtıcı. Sosyal medya hesaplarından ulaşanlar oluyor. Şu anda benim e, muhtemelen partiye katılabilir diye bizatihi kendi görüştüğüm on beşten fazla insan var ve bunlar kamuoyunun çok yakından tanıdığı, bildiği isimler. Dolayısıyla e, tabii burada çok e, seçici Sayın Genel Başkan. Bir kere e, partiyle beraber yol yürüyecek olan isimlerin e, partinin e, konseptine, partinin değerlerine, partinin prensiplerine ve ilkelerine e, mutlaka ve mutlaka uymaları lazım, uyumlu olmaları lazım. Öte yandan geçmişlerinde bir defonun, bir boşluğun, bir zaafın olmaması lazım. Yani pırıl pırıl bir geçmişin olması lazım. Türkiye'nin temel değerleriyle çatışan herhangi bir tutumlarının olmaması lazım. Bu prensipler içerisinde partiye ve Türkiye'nin istikbaline katkı yapabilecek herkese açık İYİ Parti'nin kapısı. Ve ben buradan yine izin verirseniz bir çağrı yapayım, politik bir çağrı yapayım. Bütün A K P kadrolarına bırakın bulunduğunuz yeri. Artık A K P'den bu ülkeye bir fayda yok. Siz de bunu biliyorsunuz. Ya köşenize çekilin, ya bugün çıkın konuşun, doğruları haykırın ya da gelin Doğru düzgün siyaset yapabileceğiniz, ahlaklı, ilkeli, yurtsever siyaset yapabileceğiniz partilerde yerinizi alın ve bizim kapımız sonuna kadar sizlere açık. Gelin buyurun, beraber ülkemize hizmet edelim.
Evet, peki. Ee, çok genel bir cevap oldu ama zorlamayacağım.
İsim alamadınız ama, e, yani kusura bakmayın fakat, e, çok önemli isimlerin olduğunun ben altını çizeyim.
Tamam, evet.
Yurt dışından gelecek olanlar var. Yurt dışında siyaset yapıp bizimle beraber hareket etmek isteyen insanlar var. O kadarını söyleyeyim size.
Ee, bu da A K P'yi ciddi anlamda etkileyecektir tabii. Yani haliyle.
Yani şöyle, e, yani, e, insanlar niye A K P'ye gitmiyorlar? Mesela, e, A K P'nin kurulduğu yıllarda A K P'nin kapısı hiç boş kalmazdı.
Evet.
Uzun kuyruklar olurdu, arabaları park etmeye yer olmazdı. Bugün ben buna İYİ Parti'de tanık oluyorum. Yani partinin koridorlarında insandan geçilmiyor. Önü, e, sürekli dolu, sürekli hareketli. Herkes, e, temas kurmaya çalışıyor. Bu, burada artık toplum zaten kararını vermiş bir değişim ve dönüşüm için. O bakımdan, e, A K P'den ciddi manada yüz çeviriyor insanlar. Milletvekillerinde önemli bir, e, moral bozukluğu var Lale Hanım. Çok sayıda aktif halen vekillik yapan arkadaşım var A K P'de. Zaman zaman değişik vek-, vesileler yollarımız da kesişiyor. E, ve birçoğunda artık bu iş, e, sonuna geldi, bitse de bir an önce dönsek şeklinde bir, e, çöküntü var. E, bunu da anlayışla karşılıyorum tabii bunca yaşanandan sonra vicdan sahibi olanların, e, canının sıkılmaması, huzurunun kaçmaması mümkün değil.
Evet, şimdi, e, Sevgi Hanım şöyle bir yorum yazdı. Partili olmadan önce söylediklerinizi art-, attık hafızaya. Sonrasında mutlaka size hatırlatacağız. Buna hazır mısınız Sayın Çömez diyor.
Sevgi Hanım, çok teşekkür ederim. Harika bir şey söylediniz. Ben sizin işinizi kolaylaştırmak için şöyle bir şey yapayım. Ee, aslında bütün şu ana kadar, e, yapmış olduğum, e, televizyon konuşmaları, YouTube konuşmaları hepsi benim YouTube kanalımda, e, mahfuz. Dolayısıyla ben, e, son derece açık, şeffaf, e, denetlenebilir ve hesap sorulabilir bir siyaset yapıyorum. İstediğimiz her şeye, istediğiniz her şeye ulaşma şansınız var ve her şeyin hesabını sorun bana. Her cümlenin hesabını sorun. Neden bunu böyle yaptın, bunu böyle söyledin, niye böyle yaptın diye hesap sorun. Eğer siz hesap sormazsanız vebali sizdedir, siz suçlusunuz. Biz size hesap vermek için geliyoruz. Sizin adınıza siyaset yapmak için geliyoruz. Ben siyasete girdiğim dönemde parlamentoda ilk, e, milletvekiliyim kamuoyu önünde, basının önünde mal varlığını açıklayan. Yine bugün siyasete aktif olarak parlamentoda devam etmem söz konusu olursa aynı şeyi yapacağım. Ki Sayın Akşener'in de, e, bütün siyasetçilere talimatı budur. E, dürüst siyaset yapmanın temeli de budur. Çıkacağız milletin önüne her şeyimizle, her şeyimizle açık ve dürüst siyaset yapmanın gereğini, e, sizinle, e, paylaşarak mal varlığımızı açıklayacağız ki zaten ortada bir şey yok. Dolayısıyla, e, bunun teminatını vererek yolumuza devam edeceğiz. Lütfen hesap sorun.
Demokrasi hesap sorma ve hesap verme kültürüdür. Nerede bir yanlış görürseniz, nerede bir hata ve eksik görürseniz yakasına yapışın siyasetçilerin. Neden böyle yaptın diye hesap sorun. Ve en son hesap soracağınız yer de sandıklardır. Aksi halde biz bu demokrasiyi olgun hale getiremeyiz ve bu ülkeyi ayağa kaldıramayız. Hesap sorulmazsa siyasetçilere, onlar başına buyruk hareket ederlerse bugün yaşadığımız tek adam rejimi ve bunun devamı olur ki Türkiye için bir felakettir bu.
Evet. E, dolayısıyla e, bu konuda Sayın Çömez gerçekten çok açık. E, Türkiye'nin başına ne geldiyse zaten bu hesap vermeme yüzünden geldi. Vatandaşı ciddiye alan yok. E, umarız bu değişir. E, şimdi Hüseyin Baş, Büyük Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş'ın da biliyorsunuz e, muhalefete katılması, Millet İttifakı'na katılması e, uzun zamandır bekleniyor. Aslında e, ben kendisini yayına aldığımda kendisi biraz kırgındı. E, bana dedi ki davet gelmedi dedi. E, o da dikkat çeken bir siyasi lider son dönemde. E, hani yine mütedeyyin kesimden e, bir siyasi parti, e, muhafazakar kesimden bir siyasi parti e, olmasına e, bir yandan bakarsak, bir yandan da Sayın Baş hakikaten dikkat çeken bir lider diyebiliriz. Özellikle gençlerle yaklaşımı, onlarla kurduğu diyalog açısından bunu nasıl değerlendiriyorsunuz Sayın Çömez?
Aslında çok önemli, çok samimi bir adım, çok sıcak ve sempatik bir adım. Ya ben sizinle beraber hareket etmek istiyorum. İlkelerim bu, çizgim bu. Niye almıyorsunuz beni kardeşim demek yüreklilik ister, samimiyet ister, özveri ister, fedakarlık ister, bir duruş, bir karakter ister. Ve Hüseyin Bey bunu yaptı. Tebrik ediyorum kendisini. Zaten hemen karşılık buldu biliyorsunuz. İYİ Parti hemen kendisine yeriniz burasıdır, e, altılı masada yeriniz hazır, e, bunu yediye çıkartmak e, hemen mümkün dedi ve e, daha sonra C H P de sempatik bir mesaj verdi. Duruşu itibariyle muhafazakar bir e, kimlik olsa da laik, demokratik e, bir e, aileden geliyor ve bu değerleri Türkiye Cumhuriyeti'nin e, kuruluş değerlerini e, savunan bir siyasal lider, genç bir isim, e, umut vaat eden bir isim. Dolayısıyla demokrasi için bir kazanç olacaktır. Bütün yüreğimle desteklerim. Yani altılı masada olmasını veya olmayacaksa İYİ Parti ile hareket etmesini samimiyetimle desteklerim. E, Türkiye için bir kazanımdır. E, buradan aslında e, altı artı bir diyordu ya hani e, Erdoğan ve etrafındakiler.
Evet. Evet.
altı artı bir işte bu. Öğrendiler altı artı birin ne olduğunu görmüş oldular bu sayede.
Evet. Ee, siyasete tekrar belki döneriz ama şimdi bugünün yine gündeminde sıcak konulardan biri Türk Tabipler Birliği e, Genel Baş, e, Başkanı e, Şebnem Korur Fincancı'nın önce gözaltına alınması, yaptığı açıklama nedeniyle daha sonra tutuklanması. Şimdi içeriği ve e, Şebnem Korur Fincancı'nın tutuklanmasını e, ayrı ayrı değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Zamanlaması da çok ilginç gerçekten bence.
Hatta dün Flash T V'deki programda da bunu konuştuk. E, yani tam şimdi işte mesela biraz sonra konuşacağız Zehra Taşkesenlioğlu ile ilgili gene önemli konular konuşuluyor. E, bu iş nereden çıktı? Şebnem Korur Fincancı, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin e, özellikle e, Güneydoğu ve Doğu'da kimyasal silah kullanıp kullanmadığı ile ilgili yine e, bir kanalda Mezopotamya ki e, P K K'ya yakın bir kanal olarak değerlendirebiliriz e, bu kanalı. Daha doğrusu e, hani onlara bir terör örgütü olarak yaklaşmıyor. E, sorulan soru da e, soruluş şekli itibariyle çok e, bence yanlıştı. Kürdistan toprakları diye ifade etti sunucu. E, Şebnem Hanım da e, bu konuya getirdiği yorumla ilgili olarak önce gözaltına alındı. Daha sonra tutuklandı. Şimdi elbette hakların e, savunulması açısından Şebnem Korur Fincancı'nın tutuklanması yanlış. E, ama içerik olarak farklı değerlendirenler de var. Siz ne düşünüyorsunuz Sayın Çömez bu konuda?
Şimdi Lale Hanım, siz de beni yakinen biliyorsunuz, izleyicilerimiz de biliyor. Toptancı bir anlayışa sahip değilim ve objektif bakmaya, rasyonel bakmaya, hakkaniyetle bakmaya özen gösteririm. Dolayısıyla burada e, toptan e, yok etmek ya da tahrip etmek ya da toptan sahip çıkmak yerine daha e, objektif bir perspektif getirmek istiyorum müsaadenizle. Bir kere Türk Silahlı Kuvvetleri ile ilgili burada e, ortaya atılan iftira benim adıma kabul edilemez. E, bir hekim olarak değerlendirme yapayım. E, ortaya atılan iddiada bir takım videoların göründüğü ve bu videolara bakarak bir kimyasal silah kullanıldığına dair intiba edindiği şeklinde bir açıklama yapıldı. Şiddetle reddediyorum. Hiçbir tıbbi karşılığı yok. Kesin olarak söylüyorum. Böyle bir şey olamaz. Dolayısıyla burada tıbbi olarak, bilimsel olarak son derece yanlış bir tutum. Öte yandan Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde böyle bir silahın olmadığını zaten e, deklare etmiş ve e, buna dair hiçbir kanıt yok, hiçbir bilgi yok, belge yok. Siz ısrarla Türk Silahlı Kuvvetleri'ni ve Türk Devleti'ni töhmet altında bırakacak açıklama yaparsanız, hem bu açıklamayı bireysel olarak değil, Türk Tabipler Birliği gibi önemli bir kurumun başında olan biri olarak yaparsanız ben o zaman sizin iyi niyetinizi sorgularım. Bu son derece yanlış ve kabul edilemez. Bu Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ve Türk Devleti'ne iftiradır. Birincisi bu. Yani hem bilimsel olarak yanlış hem etik olarak yanlış. İkincisi, burada hassas olmamız gereken bir konu. Bakın Türkiye'de biz birçok kurumu politize ettiğimiz için olaylara da o perspektiften bakıyoruz. Ama dünyada Türk Tabipler Birliği bu kadar çok sayıda hekimin e, bağlı bulunduğu, üye olduğu bir birliğin bir temsil kabiliyeti var ve e, hem siyasi hem bilimsel bir karşılığı var.
Türk Tabipler Birliği'ne dünya nezdinde bakış son derece farklı ve oradan gelecek olan bir açıklamanın uluslararası hukukta da bir karşılığı var. Dolayısıyla biz Türkiye'den baktığımız gibi bakmıyor dünya meseleye. Türkiye'deki bütün hekimlerin bağlı bulunduğu bir kurumdan gelmiş bir açıklama olarak görüyor ve çok ciddi bir töhmet altında bırakma sürecini de ya da sonucunu da doğuruyor beraberinde. İkinci e, vurgulamak istediğim konu bu, son derece yanlış. Üçüncüsü, tabii Şebnem Korur Fincancı'nın e, geçmişte yaptığı e, çalışmalar e, ve temsil ettiği anlayışlar da tartışmalı. Ergenekon davasına müdahildi kendisi biliyorsunuz e, ve o dönemde hiç hak etmediği halde birçok e, Ergenekon e, kumpas mağduru insan e, yine Şebnem Korur Fincancı'nın müdahil olduğu bu süreçle ilgili e, ciddi manada sıkıntı yaşadılar ve o dönemin e, kudretli FETÖ'lü, FETÖ savcıları ve hakimleriyle maalesef Fincancı'nın yakın ilişkileri vardı. Bu bir, bir başka konu. Yine bununla beraber e, rahmetli Uğur Mumcu'nun e, ağabeyinin yaptığı bir açıklama var. Uğur Mumcu'nun e, davasındaki bazı isimlerle ilgili e, ortaya konmuş olan adli tıp raporlarında Şebnem Korur Fincancı'nın büyük bir kusurunun ya da art niyetinin olduğunu açıkladı. Bilemem hukuki karşılığını. Tüm bunlar bize ister istemez birçok soru işaretini de beraberinde getiriyor ve e, yapılan şeyin yanlışlığı dışında e, bunların da tartışılması gerekiyor. E, öte yandan e, tabii bütün bunlar Şebnem Korur Fincancı'nın e, hukuksuz olarak yargılanmasını gerektirir mi? Hayır. Üzerine iftira atılmasını gerektirir mi? Hayır. Bir e, infaz, yargısız infaz yapılmasını gerektirir mi? Ha- hayır. Ben e, hukukun ne kadar e, kıymetli olduğunu her programda altını çizerek, vurgulayarak anlatmaya çalışıyorum. Bunu bizatihi yaşamış birisiyim. İftiraları yaşamış, iftiralarla beraber medyadaki infaz mangaları tarafından infaz edilmiş bir insanım, saldırılmış bir insanım. Bu bakımdan Fincancı ile ilgili e, yapılan bu infazlara da e, itirazım var ve mutlaka ve mutlaka hukukun gereği neyse, e, adil yargılanmanın gereği neyse onun yapılması lazım. E, bununla ilgili kaygıların da giderilmesi lazım. Bunun da altını çizmek istiyorum.
Evet, tam da bu noktada e, şimdi iş nereye gidecek? Hakikaten e, o da çok e, tartışılır bir konu. Bunun üzerinden biliyorsunuz Türk Tabipler Birliği'nin adının değiştirilmesi ve sırada T M O P'un olduğu, az önce Sevgi Hanım da yazdı. İşte mesele de bu zaten. A K P bunlar için fırsat kolluyor. İktidar bunlar için fırsat kolluyor. Dolayısıyla bu fırsatı onlara vermemek lazım. E, içerik olarak ve programın e, Fincancı'nın bu açıklamayı yaptığı programın formatı, orada kullanılan dil itibariyle ben de doğru olduğunu düşünmüyorum ama hukuki e, tartışması ayrı bir başlıkta.
Çok doğru.
Sizin de dediğiniz gibi ülkede hak ve hukukun geldiği nokta açısından kabul edilebilir bir şey değil. E, şimdi Zehra Taşkesenlioğlu'na geçelim. Dedik ki bu konuyla e, bağlantılı olarak hemen gündem değişti. E, Afrika'da maden ocaklarının varlığıyla ilgili e, Bir iki gündür bu konu tartışılıyor ki sizin bu konuyla ilgili daha önce de e, açıklamalarınız olmuştu Turhan Bey. E, nedir bu işin arka planı? Yani bildiğiniz kadarıyla tabii. E, ne dersiniz?
Tabii her gün bir şey ortaya çıkıyor. Yani bu Taşkesenlioğlu, Ünsal Ban, bunların ilişkileriyle ilgili birçok yerde konuştum. Birçok bilgi, belge ortaya koydum. Ünsal Ban'ın e, Türk Hava Kurumu Üniversitesi rektörüyken e, yaptığı şeyleri e, kamuoyu zaten biliyor. üç yüz milyon liralık zarara uğrattı. Bununla ilgili soruşturmalar devam ediyor. Ardından inanılmaz bir e, zenginlik süreci başladı. E, Muğla'da satın aldığı dünya kadar arazi, bunları eski karısının üstüne ya da çocukların üstüne yapması, Ankara'da oteller var, bunların hepsini biliyorsunuz, takip ettim, buldum, kamuoyuyla paylaştım. Yine bunları çocukların üstüne yaptı. Ee, yine Zehra Taşkesenlioğlu'nun e, danışmanı, aynı zamanda Ünsal Ban'ın şoförü olan bir isim. Bunun üzerine e, satın alınmış iki yüz milyon e, liralık e, bir e, işte arsa üzerinde inanılmaz müştemilatlar, oteller, restoranlar falan var. Bunlarla ilgili de yeni bilgiler, belgeler geldi ama henüz paylaşmayacağım bunu kamuoyuyla. Öte yandan İngiltere'de şirketler ortaya çıktı, İngiltere'de yapılan işler ortaya çıktı, Malta'da e, inanılmaz şeyler ortaya çıktı. Malta'nın en zengin e, yat limanı Valletta'da bu adamın şirketleri çıktı. E, bununla beraber e, seksen milyon liradan fazla bedeli olan, e, değeri olan bir yat aldılar Almanya'dan, buraya bağladılar. Türkiye'ye getirmediler. Malta bayrağıyla Yunanistan'da, Yunan adalarında tuttular. Bunlarla kimleri getirip kimleri götürdüler? Türkiye'den kaçan giden oldu mu? İnanılmaz karmaşık, kirli, çirkin e, bir ilişkiler ağı ortaya çıktı. Yine e, ben e, bunu paylaştım. Yani Ünsal Ban'ın e, Malta'da e, kumarhanelerde yapmış olduğu harcamalar vesaireler, bunlar da kamuoyunun gündemine geldi. Gerçekten, gerçekten e, insanların dini duygularını, samimi duygularını istismar ederek oy devşiren A K P'nin bugün içine düştüğü durum işler acısıdır. Ve A K P böyle kadrolarla yol yürümektedir ve samimi olan insanların, eğer oy vermeyi düşünenler varsa A K P'ye bir kere daha düşünmelerini ve ellerini vicdanlarına koyarak bundan vazgeçmelerini bir vatansever olarak ve iyi niyetli bir dost olarak kendilerini hatırlatmak istiyorum. A K P'nin gerçek yüzü bu. Şimdi Zehra Taşkesenlioğlu'yla Afrika'da bir e, madenin ortaya çıktığı bir bakır madeninden bahsediliyor. Kayıtlarını bulamadım, araştırdım ama henüz bir bilgi olmadığı için hangi ülkede olduğunu e, bilmem mümkün değil ama muhtemelen bunun Güney Afrika'da olma ihtimali çok yüksek. E, bu kanaate nereden vardığımı da söyleyeceğim. Sürgünde olduğum yıllarda e, bir süre ben Güney Afrika'da çalıştım. E, Johannesburg'da Baragwanath Hastanesi var, dünyanın en büyük travma hastanesi. Burada e, bir süre cerrahlık yaptım ve Güney Afrika'yı tanıma fırsatım oldu.
E, biraz konudan konuya geçeceğim ama tekrar ana konuya döneceğim. E, orada ilginç bir helalleşme e, sürecine tanık oldum ben. E, Birleşik, e, özür dilerim, e, Güney Afrika'daki bu apartheid rejiminden sonra biliyorsunuz siyah ve beyazların çok büyük çatışmaları olmuştu. Bu kavgaların ardından her iki taraf birbiriyle helalleşti. Bugün e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun helalleşmesine kısmen benzeyen bir süreç yaşandı orada. Tam değil ama kısmen benzerlikleri olan bir süreç yaşandı. Ve bir e, anayasa hazırlandı. Yeni bir anayasayla ülkeyi bir anlamda e, huzura taşıdılar ve e, ülkedeki bu kavga atmosferinden bir anlamda kurtuldular. Yine anayasayı yapan e, Anayasa Mahkemesi üyeleriyle de görüştüm. Nasıl bir konseptle anayasa oluşturdukları konusunda belki Türkiye'ye bir e, katkı sağlar, bir vizyon verir diye uzun uzun görüşmeler de yapmıştım. Bunun da altını çizeyim, tekrar e, öbür konuya geçeyim. Bakın e, FETÖ'nün e, o dönemdeki tespitimi söylüyorum. E, Afrika'da en güçlü olduğu yer e, Güney Afrika'dır. Ve benim e, bulunduğum süre içerisinde e, orada yaptığım bir takım gözlemler ve analizlerde beş binden fazla epey etkin e, FETÖ'cü iş adamının olduğunu söylediler. Ve bunu zaten e, görmekte mümkün aslında. Özellikle e, Cape Town'da ve e, Johannesburg'da çok yoğun bir e, varlıkları söz konusuydu. Taşkesenlioğlu'nun şirketi eğer Güney Afrika'da çıkarsa şaşırmayacağım. Çünkü çok güçlü bir FETÖ bağlantısı var ama bununla ilgili bir bilgim ve belgem olmadığı için yanlış bir şey konuşmak istemem.
Evet, peki. Ee, zaten Turhan Bey bu konularda bilgi ve belgeye ulaştığında açıklıyor. Ee, ama e, Sedat Peker'in açıklamaları sonrasında yine en çok konuşulan isimlerden biri Zehra Taşkesenlioğlu, sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi Ünsal Ban. Ee, ondan sonra aslında bir e, hani açılım da başladı gibi Peker'in açıklamaları ile ilgili bu açılan soruşturma vesaire ama e, hani sonuç elde edilir mi edilmez mi bilemiyoruz. Bu A K P'de akçeli işlerle ilgili elbette e, trafik ne olacak? Şimdi e, şu da konuşuluyor Turhan Bey, yine kulisleri uzakta da olsa hakim birisi olarak e, sormak istiyorum size. Özellikle bu Sedat Peker'in e, son iki aya dikkat çekmesi, işte dijital tecritin e, ile birlikte kendisine uygulanan tecritin ağırlaştırılması, kimseyle görüştürülmemesi vesaire. A K P'de bir panik yarattığı ifade ediliyor ve bu nedenle işte partiden kopuşların da biraz bu gerekçeyle olacağı söyleniyor. Ne dersiniz bu konuda?
A K P'de ciddi bir panik yarattığı ortada. Çünkü şu ana kadar e, Sedat Peker'in yapmış olduğu açıklamalarla ilgili sanıyorum e, çalışan hukukçular e, yüz seksene yakın dava açılabileceğinden bahsediliyor. Bu gerçekten korkunç bir şey ve biz hiç bilmediğimiz, hiç tanık olmadığımız, duymadığımız, anlamadığımız ve anlayamayacağımız bir sürü kirli, karmaşık, korkunç ilişkilere tanık olduk ve çok çirkin bir para trafiği, Uyuşturucu, adam öldürmeler, tehditler, şantajlar, rüşvetler, suistimaller, mala çökmeler, korkunç şeylere tanık olduk. Ve ben tabii son olayla ilgili, yani Taşkesenlioğlu konusuyla ilgili bizatihi kendim bir takım çalışmalar yaptım. Emek harcadım, Malta'da temaslarım oldu, İngiltere'de bir sürü yere gittim, araştırdım. Türkiye'den e, ciddi bilgiler geldi, e, şirketlerin içinden e, bilgiler geldi, önemli bilgiler geldi. Bu bilgiler üzerinden vardığım sonuç korkunç. Bakın, sadece bu Taşkesenlioğlu gerçeğiyle ilgili süreç bir demokratik ülkede yaşanmış olsa, söz gelimi İngiltere'de böyle bir olay olmuş olsa, o hükümet ayakta duramaz. Bu kadar kirli, bu kadar çirkin, bu kadar korkunç ilişkiler yumağına bulaşmış ya da bunlara göz yummuş ya da bunlara yol vermiş, destek olmuş bir hükümet dünyanın hiçbir demokratik ülkesinde varlığını sürdüremez. Ama maalesef bizim ülkede e, tam da tersi oluyor. Tabii Sedat Peker e, cesaretle bir açıklama yaptı. Dedi ki e, son iki ayı bekleyin, seçimden önceki iki ayı bekleyin. Belli ki e, bir strateji çerçevesinde hareket ediyor ve bu iki ayda yapacağı açıklamalar çok daha çarpıcı, çok daha sarsıcı ve belki de seçimin kaderini etkileyici şeyler olacak. Bunun farkında olan A K P de Birleşik Arap Emirlikleri'ne ciddi bir e, baskı yaptı, öyle anlaşılıyor. Ve bunun üzerinden Peker'e de bir e, dijital tecrit ve belki de ev hapsi uygulandı. E, bu, bununla ilgili süreç nasıl gelişecek şimdiden kestirmek zor. Ama Sedat Peker kararlılığında bir isim, e, burada durmaz. Ne yapar yapar bir e, yolunu bulur ve e, bu açıklamaları yapar diye tahmin ediyorum. Bu bir tahmin, e, bir e, öngörü sadece şimdilik. Bunu seçim atmosferinde hep beraber göreceğiz Lale Hanım.